Evet, merhabalar arkadaşlar, ben Oyun Molası'ndan Rıza Soylu. Bugün Stronghold Crusader bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsanız savaşımızda kalmıştık. Bizi Tonga'ya düşürmeye çalışan elemanlara derslerini vereceğiz şu an.
We are under attack.
Evet, oraya okçu gerekiyor arkadaşlar. Elemanlar bizi sıkıştırdı orada. Hadi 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 hadi. Hadi Robin Hood'lar, koşun koş.
Our strings are waxed.
Yapıştır.
Bowmen, on the move.
Healer'larımızı göndermiş miydik? Evet. Diğeri boşta duruyor.
أدويتنا جاهزة.
Destek ver. Şunlar bunları yakabiliyor mu?
نحن لا ننحني إلا لك.
أين المصابون؟
Sen şöyle git dostum.
نعم سيدي.
O fena alıyoruz da. Fena adamlar geliyor.
Bowmen, string up.
Biz şuraya hemen okçularımızı yerleştirelim.
We are on our way.
نحن مستعدون للقتال
Yıldırım atlıları hücum. El haleva. İşte aslanlarım benim ya. Yapıştır.
بكل الفخر.
Yardırın şunlara da.
اقضوا عليهم
Ey yavrum, kimin askerleri bunlar ya?
على السرج.
You need something?
Biz buranın önünü keselim ya.
Our bows shall sing.
Asker geliyor sürekli arkadaşlar.
The Shah's troops are attacking.
أرسلونا إلى المعركة.
We are prepared.
Destek destek lazım.
Setting out. Bowmen, make ready.
أصدر أوامرك لنا.
Destek verirken şimdi biz müteahhit evimizi yapmıştık. Biraz topçu gönderelim oraya arkadaşlar.
Eager to work.
Savaşımızı hızlandıralım.
Departing.
Şah arkadaşımızı bir güzel Tonga'ya düşürmek istiyorum.
Now that's impossible.
Bunlar da bu arada agresif atakta hareket ediyorlar.
خذنا في المعركة، لدينا الشجاعة. تصيدوا العدو، سنقوم بالدفاع.
Oo, saldırıda. Defend'da durun.
ابقوا هنا.
Oo arkadaşlar siz geri gelin.
Just give us the target.
أصدر أوامرك لنا.
Gel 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 gel. Yıldırım atlıları sizi bir halleder.
انقضوا.
Ne oldu?
بكل الفخر.
Biraz önce artistik yapıyordunuz. Gerile gerile geliyordunuz.
امتطوا كالريح.
<laughs> Şimdi neyse, biz fazla eleman bize saldırmadan yaklaşalım.
We are prepared. The men are in good spirits.
الفرسان جاهزون.
Şimdi biraz daha okçuya ihtiyacımız var. Fena bir şekilde o altınımız kalmamış ya. Sat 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 sat.
Not enough goods.
Arkadaşlar buradan shift ile sattığınızda beşerli onarlı gümbürdetiyor yani. Biraz güm oluyor ama
Bowmen, make ready. Can't reach there, sire.
hızlı satıyor. Şimdi eleman bize saldırmadan biz ona çökelim direkt.
Just give us the target.
Bu şekilde hiçbir şey yapamayacaktır arkadaşlar.
Deploying.
Tüm kaynaklarını eriteceğim ben şimdi onun. O eleman buraya yerleşmiş.
A message from the Shah.
Ah, the peacock's plumage needs attention. Immediately!
Şah öyle böyle Tonga'ya geleceksin. Kaçarın yok. İstediğin kadar çabala. Bu sefer af yok kardeşim. Tamam.
It is raining in paradise.
Müslüman Müslümana saldırır mı lan?
My feet are getting wet.
Bu sefer seni fena bir Tonga'ya alacağım kardeşim.
We are prepared. Archers, moving.
İlk bölümden. Gelin buraya siz de. EO.
We are your men. Setting out.
Çok iyiyim. Şimdi top arabalarımız ne alemde? Bakalım. Sizin burada ne işiniz var?
Set us a task.
Sizin burada olmanız lazım.
Moving catapult.
Biz biraz bu arada taş ürettirelim burada.
Right.
Yani eleman alır da biz çökemez miyiz?
Your mark, sire.
Bizim üç kağıtçı iş başında.
We are your men.
Fire!
Deploying.
لدينا الشجاعة.
Ha, bu Arap askerleri beni gaza getiriyor. Yardırın abi.
Your loyal archers. Yes, sire.
Archer'lar gömün şunlara. Göm.
Just give us the target.
Göm abi.
Arrows! Away! We are your men.
Yok fazla geldik ya.
Your loyal archers.
Bunların da şey yok. Orada fena bir eleman topluluğu varmış. Onları görmedim. Neyse ben top arabalarımla onları şimdi bir güzel
We are under attack.
Bowmen, string up.
indireceğim.
Daggers out, lads.
At your disposal. Preparing. Just give us the target. Catapult ready, my lord. Preparing. Preparing. Preparing.
You are the greatest lord.
Ya öyle Greatest Lord dersin ya. Siz beni tanımadınız dostum. O lanet olası kelleni vücutundan ayıracağım senin.
Weapons needed, sire? A message from the Shah.
Gel buraya.
Your loyal...
Yıldırım atları siz de şurada durun.
Oh dear, please don't damage my beautiful castle.
Daha çok yalvaracaksın.
You need something? Your Grace. Preparing. Yes, sire.
Daha çok yalvaracaksın şah bana. Daha dur, bunlar başlangıç dostum.
Not enough gold.
Good.
Altınımız bitmiş.
Our bows grow impatient.
Fena bir şey ya bu altın ya. Bu oyunda insanı köleye bile çeviriyor ya.
Not enough goods.
Altın olmaması.
You do not have enough gold to train this unit.
Your mark, sire.
Evet, az önce fazla altın harcamışız zannedersem.
We are on our way.
Hiç top arabamız kalmadı mı ya?
Just give us the target.
Siz orada onları bir yerleştirin. Biz de şöyle okçu biriktirelim şuraya, artık altın gelene kadar idare edeceğiz. Şuraya eşek koymayı unutmuşuz. Şunu da çevirelim. Biraz altına ihtiyacımız var arkadaşlar.
Our strings are waxed.
Buradaki okçular, siz ne yapıyorsunuz burada? Sen de git bakayım.
Our bows shall sing.
İyi, güzel. Şunları satsak mı ki, o ileride işimize yarar.
Not enough goods.
Oklar zaten işimize yarıyor. O güzel. Taşlarımız ve demirlerimiz gelmiş arkadaşlar. Ben bunu hemen değerlendirmek istiyorum.
A message from the Shah.
Ach, the peacock's plumage needs attention.
5 tane daha şahaha gömelim.
Immediately!
Moving to site.
O araba kırılmış. Bakalım ne alemde. Ön taraf güzel bitmiş. Bunu alırız, her türlü, her türlü alırız seni.
It is raining in paradise. My feet are getting wet.
We are prepared.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, savaş kısmı çok eğlenceli.
Lordship. Shoulder pikes.
Savunmadan çok. Tabii bu ilk bölüm olduğu için bayağı bir kolay olmuş. Tabii yani yeni başlayanlar için bayağı bir zor oluyor açıkçası. Ama ileriki bölümlerde sizi zorladıklarını <laughs> temin edebilirim arkadaşlar. Sürekli Tonga'ya düşersiniz dikkat etmezseniz.
Our strings are waxed.
Okçu birliklerimiz yallah.
Bowmen, on the move.
Hadi aslanlar.
Deploying.
Şimdi Şah'a gömeceğiz. Mezara gömeceğiz Şah'ı. Oh, ne oldu?
Can't place that there, my lord.
What troubles thee?
Siz de gelin şurayı yıkın.
Use your blades, lads.
Siz de hazır bekleyin yıldırım orduları. Şah'a son sözlerini at. Evet, seni mezara gömeceğim.
My lord. Come on, lads. Your command, sir.
Top arabalar niye burada bekliyor ya?
My lord. Walking off.
Yapıştırın sana ya.
Setting off now. Moving catapult.
Gel buraya gel. Oradan geçemiyor musunuz? Kralımız bu arada oturmuş <laughs> dua ediyor. Lütfen bize yardım edin.
ما هي أوامرك؟
Sultan Abdül son duanı et.
We are on our way.
Şahahtı değil mi? Sultan Abdül kalmış dilimde. Siz gömün şunları. Göm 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 göm.
Bowmen, string up.
Evet.
Look lively, pikes.
We are under attack.
Evet, top arabalarımız da geliyor. Şahane.
Captain.
Şimdi seni Arap mezarlığına gömeceğim Şah.
We are your men. Now! We are prepared.
Ya sağlam bir ekip var herhalde ya.
Aim true, lad!
You need something? Preparing.
We are your men. Your loyal archers.
Biz bu arada diğer zırhlarımızı gönderelim. Evet, bir tane olmuş benim kullandığım zırhlıdan arkadaşlar.
Not enough goods.
300 şey tanesi 300 altın. Ama yani 5 tanesi bile kralı baymaya yetiyor arkadaşlar. 7 tane.
You are the greatest lord.
Tabii iyiyim yani, bunu söylemen lazım. Adamı yani ben Tonga'ya getirdim şu anda.
You do not have enough gold To train this unit.
Yo baddest lord diyecek halin yok.
What troubles you, sire?
Siz de ağır elemanlar, Sauron uşakları, yürüyün bakalım.
Forward!
Oo, çok güzel. Çok güzel. Yalnız bizim top arabaları nereye gitmiş ya? İndirdi mi o ya? Yapma ya. Gerçi bir ses duydum ben ama. Ya bu top arabaları var ya. Takdire şayan yani. Nereden dolaşıyorsunuz ya? Sanki tıra bakısın. Neyse kardeşim. Sauron gibi gidiyorlar. Vay yavrum vay. Malatya'dan böyle yiğitler geçti ya. 4 tane yiğit. Malatya Serdarı'nın arkadaşları. <laughs> Mübareklerin gidişe bak ya. Abi odun yapıştırıyor, yardırıyor. Çok güzel. Ama bize daha yeterli değil.
Not enough goods.
Bir iki üç tane daha ihtiyacım var. O askerden, o Sauron uşaklarından. Gördünüz orada. Ama yani Şah'a mezarı boyladı.
I'll serve thee well.
Of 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 of. Yıkılma efektleri çok dehşet.
A message from the shop.
Oh dear, please don't damage my beautiful castle.
Ya beautiful castle olur.
Marching boots, lads!
Siz devam edin, acımak yok.
None shall pass.
Senin ne işin var burada?
My lord, pikemen, forward!
Ah, the peacock's plumage needs attention. Immediately!
Preparing.
İşim bitti dostum.
Our
It is raining in paradise. My feet are getting wet.
good. Our bows grow impatient.
Preparing. Preparing.
Ya bu kulenin üstündeki de bizim okçuları tek tek vuruyor. Bunlar da salak salak bakıyorlar ya. İndirin sana abi şunu ya. Neyse ben onu indireyim ya. Nerede bizim Sauron uşakları? Neyse derken malzemelerimiz de dolmuş arkadaşlar.
Not enough goods.
Evet, Sultan Abdül bizi Tonga'ya getireceğini zannederken biz onu fena Tonga'ya getirdik.
Güzel. Biraz zırh almak istiyorum. Bir de topuz. Onu da aldık. Çok güzel. Biraz 1500 altın falan, 1600 küsur
Not enough goods.
Our tools are ready.
altın lazım.
Preparing.
Hiçbir iş yaptırmayacağım bunlara.
Woman, string up!
O Sauronlar, siz bir deneyiş yapın ya abi.
My noble lord.
Bir deneyin bakalım neler olacak. Belki alırsınız ya. Zaten kırmızı olursa ben onu her türlü gömerim oraya. Oo. Ya şu yıldırım atlılarını da agresife alayım da çevrede gelen geçeni
أخاف من اقتراب المعركة.
الفرسان جاهزون.
deşsinler ya.
تصيدوا العدو.
We are under attack. Not enough goods.
Çok güzel. O Sauron'un uşakları geldi. Bakın arkadaşlar nasıl geçiriyorlar kralı. Yani bunlar kralı öldürmek için birebir arkadaşlar. Hemen yerini de göstereyim. Asker çıkarma yerimizi de şurada gördüğünüz gibi.
A message from the shop.
Ve aldık. 4 tanesi yetti arkadaşlar.
It seems such a shame to die.
Evet, Şahah'ı gömdük buraya arkadaşlar. Şimdi bundan geri dönebiliriz.
Press on!
إلى الخيول.
Victory!
Arkadaşlar bu bölümü de kazanmış olduk. Bu videomu burada noktalandırmak istiyorum. Umarım diğer savaşlarda beraber olma dileğiyle görüşmek üzere.
I hear the drums of war. They disturb my bedchamber.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.